Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orçun. Happy Wheels'ın 3. bölümüne hoş geldiniz. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar. 3. videom arkadaşlar. Buradan buna girelim. Nasıl bir şeymiş? Ha, oynamıştık bunu geçen videoda. Hatırlarsanız. Bitti arkadaşlar. Daha sonra dur, yanlışa tıkladım. Go. Oh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hızlı gitmeye gayret ediyorum. Bu map'i daha yeni oynuyorum. Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. Tekrardan oynamak istiyorum arkadaşlar. Geçeceğim. Hoppala. Ve de cuppala. ETS videoları yakında gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Uzun zamandır video atacağım. Uzun çok ETS videolar atacağım. Yani arkadaşlar böyle oyun oynayacağız. Çok güzel bir oyun. Biliyorsunuz Happy Wheels'ı. Herkes biliyordur neredeyse. Ya ne adamsın sen? Oyun portalın şeyim arkadaşlar, abonesiyim. O yüzden böyle şeyler diyebilirim. Ya başkaya geç abi. Oyun portala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de bana abone olmayı unutmayın. Buradan başka oynayalım ya. Ha, Sword. Kazandık arkadaşlar. Ya şuradan bir loading basalım. Hiç oynamadığım. Burada daha fazla var galiba. Hoppala. Uuu. Ve de cübbala. Ratatatatatatatata. Burası Bağcılar.
Stop. BMX Park. Hızlı, hızlı. Hızlı, hızlı, hızlı. What? Güzel. Lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk defa map adam vuruldu ve gidiyorum arkadaşlar. Tekrardan. Arka koptu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ne adamsın? Ne oldu? Çocuk da gebermiş arkadaşlar. Videolar sık sık gelecek arkadaşlar. Çat. Ya hayır hayır. Video çok sık gelebilir arkadaşlar. Daha iyi. Değil mi? Ne adamsın Serp. GG kazandık arkadaşlar. What? Bunu da ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Hiçbir bilgim yok. Kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha oynayalım. 4 tane daha oynayalım. Videomuzu noktalayalım. Ha, hiç sevmediğimiz arkadaşlar. Dede. Uçmuyor. Orada. <laughs> Ya çıkalım ya, ben bunu geçen videoda oynamıştım. Hiç güzel değildi. Ha dur dur dur. Buna şey lazım. Şu. Bu iş değil. Hangisiydi o zıplayan ya? Bu değil tabi arkadaşlar. Resimler ağır açılıyor arkadaşlar ya. O adam şu olması lazım. Heh bu.
Sen ne adamsın? Arkadaşlar, oyun portalı abone olursanız Selim abiye söylerim ben. O da sevinir. Ya geçemiyorum. Oba. Ya baştan başla baştan. Anlamadım ben bunu. Yok ya, karakter değiştirek. Noel Baba. Koş oğlum. Koş. Bu ne? 3 çocuk taşıyorum. Böyle yapacağız. Anladım anladım. Çözdüm. Arkadaki bisikleti. Bunda böyle. Bunda arkadaki çocuk. Heh. Yok arkadaşlar ya, bu hiç geçilmez. Şunu anlayalım bir de. İsterseniz arkadaşlar videomu burada noktalayayım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.